Fethiye Ali Sıtkı Mefharet Koçman Meslek Yüksekokulu'nda olası bir afet olayına karşı personelin hazırlıklı olması için gerçekleştirilen yangın tatbikatı gerçeğini aratmadı. Yangınlara karşı personeli sürekli eğitimli ve hazır halde tutmak için gerçekleştirilen tatbikata tüm personel katılım gösterdi. Muğla Büyükşehir Fethiye İtfaiye Grup Amirliği çalışanları, personeli, yangına sebep olan etkenler, yangına müdahale, olay yerindeki tehlikeler, yangın tüpünün kullanılması, malzeme bilgisi ve elektrik yangınlarına müdahale eğitimiyle ilgili bilgiler verdi. Uygulamalı olarak binadan çıkış ve yangın söndürme tatbikatı da gerçekleştirilerek yangın, yangın çeşitleri, yangına müdahale şekilleri ve kullanılabilecek malzemeler konusunda detaylı bilgiler aktarıldı.
Aktiftir.
Ardından Fethiye Ali Sıtkı Mefharet Koçman Meslek Yüksekokulu personeli yangın tüpleriyle yangına müdahale şeklini uygulamalı olarak gerçekleştirdi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fethiye Ali Sıtkı Mefharet Koçman Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Fahri Yiğit şöyle konuştu.
Öncelikle bize bu tatbikatımızda yardımcı olan Fethiye İtfaiye Kurum Amirliği'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize yardımlarını esirgemediler, çok büyük bilgiler verdiler, uygulamalı tatbik yaptılar. Amacımız şu, doğal afetlerde keşke demek için. Çünkü özellikle yangın çok önemli. Can ve mal kaybının, özellikle mal kaybının geri dönüşümü yok. Ve bu olay esnasında özellikle yangın daha büyümeden önlem alınabilmesi için insanlara ilk yangın başlangıcı neler yapılması gerektiği konusunda mutlaka eğitim olması gerekir. Bu konuda üniversitemiz, rektörlüğümüz gerekli çalışmaları yaptı. Tüm personelimize video ile uzaktan eğitimle eğitimlerini verdi. Ancak bunun bir eksik yönü vardı. Bu da uygulama, tatbikat yönü, uygulamalı yönü. Sağ olsunlar Fethiye İtfaiye Grubu Amirliği'ne biz müracaat ettik. Kendileri seve seve bu tatbikatı yapacağını söylediler. Bize bugün için gün verdiler ve tüm personelimiz katılımıyla çok güzel bilgiler edindik. Bu sadece kamu kurumu adına değil, evdeki yangınlarımıza dahi neler yapılması gerektiği konusunda tüm personellerimiz eğitilmiş oldu. Hepsinize ve sizlere de, tüm personelimize de teşekkür ediyorum.